Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Uzun bir aradan sonra güzel bir bilgi videosuyla karşınızdayım. Özellikle W211 Mercedesçileri ilgilendirecek mevzu. Aracın sunroof'u tekrar arızalandı. Şimdi bunu kendi imkanlarımızla tamir edeceğiz. Tabii bunu iyi anlayan bir arkadaşım var. Ondan destek alarak birlikte yapacağız. O sırada da sizinle bu tamiratı nasıl yaptığımızı, problemin neden kaynaklandığını anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşın yanına doğru yol alıyorum. Hazırlıkları tamamladıktan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Tam kamerayı unutabiliriz artık. Kamerada bir işimiz yok. Neden kolondan.
Evet.
Bunları yolladılar işte, 20 gün sonra belli olacak işte. Dur lan, başlama hemen.
Bunu açtı.
Kıvırdık mı?
Çıkartalım. Onu çıkartacağız da şu tutuyor.
Ne?
Bu tutuyor. Yani de geçmeli galiba. Rahatladı.
Bu okla gösterdiğim yere düz tornavida yardımıyla kanırtarak dikiz aynasını çıkarıyorsunuz yerinden.
Arkadaşlar şöyle yakından göstereyim. Şunun içinde teller var. Dişliyi çeviren karşılıklı. Onlarda bir deformasyon var. Birinci teşhisimiz o. İkinci teşhis de bu motoru tutan 3 tane vida yeri var. 1, 2, bir de şuradaki 3. Onların takıldığı vidalar gördüğünüz gibi anası ağlamış. Önceki sunroof tamiratımdaki problem buydu. Düzelttiğim, tamir ettiğim gördüğünüz gibi. Bunu değiştirdiğimde bu problem gitmişti. Bir ihtimalle bunlar kaldı. Şimdi temizleyip, vidi kırklayıp, gresleyip dişlileri ve biraz evvel gösterdiğim telleri, ondan sonra bu plastik contalarını değiştirip tekrar takıp bir montaj edeceğiz. Bakalım çalışacak mı? Çalışırsa müthiş. Çalışmazsa artık başka bir plan yapacağız. Veya bu iş bize aşacak diyeceğiz. Tamirciye gideceğiz. Evet, aracın hali böyle şu anda. Ama aracımızı bakacağız. Eski haline getireceğiz inşallah. Bu arada bu alet yoksa hiç bu motoru sökmeyi denemeyin. Bu alet olmadan sökemezsiniz. Burada uydurduğumuz contalara kenarlarına ufak rötuş yapıyoruz ki falçatayla yerlerine rahat bir şekilde otursun.
Bitti mi?
Bitti. Eline koluna sağlık Melih Usta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sunroofumuzu çalışır hale getirdik ve Allah nasip ederse uzun bir süre kullanmayı da düşünüyorum bozulmadan. Ama şöyle bir durum söz konusu. Sunroof motorunu söktük. Arızayı %100 tespit ettik. Ama %100 tamir ettik mi? Hayır, etmedik. Çünkü videoda çok küçük bir süre gözüküyor bu ama alakası yok. 2'de başladık tamirata. Akşam 6.30'da bitti. Gerçekten çok hassas, el işçiliğinin ağır olduğu bir iş. Bu tamiratı yapacak kişinin elinin çok yatkın olması gerekiyor tamiratlara. Yani herkes bizim videomuzu izleyip tamir etmeye kalkışmasın. Burada bazı parçaları kırabilir, hasar verebilir. Biz videoda bayağı zorluyoruz gördüğünüz gibi bazı parçaları ama kırarsanız başınız daha çok ağrıyabilir. Daha çok masrafa girebilirsiniz ekonomik bir şekilde çözeceğim derken. O yüzden bu konuda dikkatli olun derim. %100 tamir etmek için ne yapmamız gerekiyordu peki? Onu da kısaca hemen anlatayım uzatmadan. Komple bu tavan inecekti. Ondan sonra bunun içinde bir tel var. O tel yenilenecekti komple. Bizim yaptığımız işlem aynen birebir şekilde tekrar yapılıp bu sunroof'un yukarıda durması için vidalar var. O vidalarda da bu taktığımız vidalar gibi plastik contalar var. Büyük ihtimal o contalar da tamamen bitmiş durumda. O contaları da güzel bir şekilde değiştirip tavana sıkı bir şekilde oturtturduktan sonra topladığımız zaman bu tamirat %100 bir şekilde olmuş oluyor. Benim bu tamiratta yapmadığım bir tek tel değişmedi, bir de sunroof'un genel vidaları elden geçmedi arkadaşlar. Montaj vidaları. Bu kadar. Biz elimizin ulaşabildiği, yapabildiğimiz kadar tamiratı yaptık. Yani çalışır hale getirdik. Biliyorsunuz ki yer çekimi kanunu diye bir şey var. Bir de parçaların ömrü ve yıpranma süresi diye bir şey var. Şimdi bu araç 2004 model, 20-21 yıllık bir araba. Doğal olarak askıda bir parça bu tavanda. Ve Türkiye koşullarındaki yolları da göz ardı etmeyecek olursanız sürekli çakır çukur, tümsek, bozuk yollar, kasisli yollar. Ne yapıyor bu 21 yıl içinde? Parçaları aşağı sarkmasına sebep oluyor. Bu da ne demek? Sunroof motorunun sentesinde çalışmamasına sebebiyet veriyor. Bu araçlardaki geneldeki problemin sebebi bu. O yüzden basit usulle de çözüldüğü bir hurafesi var sanayide bunun. Yok spreyleyip çalışıyor, yok iki vida sıkıyor, açtı kapattı hiçbir şey yapmadan sunroof tekrar çalışmaya başladı. Basit usul tamiratların efsaneleşmesi sanayide bundan dolayı. Ne yaptık? Vidaları yeniledik, sıktık. Aralarındaki contaları yeniledik. Ayrıyetten videoda çekemediğimiz bir şey oldu. Motorun içini açıp motorun içinde de sarkmalar olmuş arkadaşlar.
Dişlileri bizim kendi uydurduğumuz bir conta sayesinde hafif yukarı aldık. O sarkmanın da önüne geçmiş olduk. Dişli daha sıkı tutunuyor sunroof tellerine mantıkla ve birazcık daha yaptığımız tamiratın ömrünü uzattığını düşünüyoruz bu yaptığımız işlemle. Bu şekilde bir tamir yapıp topladık. Sunroof tamircisi arkadaşlar da kusura bakmasın. Maalesef bu tamirata girişmeden evvel bir fiyat aldım. Hem de İstanbul'da yaşıyorum ben ama aldığım fiyat arkadaşlar problemin ne olduğunu bilmeden minimum 10.000 lira, maksimum da 50.000 lira gibi bir fiyat aldım ben. Bu paraları vermek bence kolay değil. Yaptığımız işlem bence 50.000 liralık bir işlem değil. Ve muamma bir işlem bu. Gittiğinizde neyi tamir ettiğini, neyi tamir etmediğini görme, anlama gibi şansınız imkansız. Açık yürekli, net bir tamirci var mı bu zamanda bilmiyorum. Varsa tabii gidip ona gönül rahatlığıyla tamir edebilirsiniz. Benim öyle bir tanıdığım yok. Öyle bir tavsiye de veremiyorum. O yüzden de kendim tamir ettim. Ve elimdeki parçaları kullanarak, bir şeyleri uydurarak sunroof'u çalışır hale getirdim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın tekrardan.